Kulluğun şuurunda olan insanlar, ahseni takvime mazhariyetin farkında olanlar, donanımlarına göre bir tavır almışlar. Tavırlarını da yine onun o mevzudaki beyanlarına göre belirlemişler. Düşünerek, taşınarak değil. Düşünmeyi ve taşınmayı o sabit disiplinlerin emrine vererek, düşünmelerini, taşınmalarını o sabit disiplinlerle test ederek, akla bir değer vermişler, mantığa bir değer vermişler. Fakat ne olur ne olmaz demiş, onu Allah'ın gönderdiği o temel disiplinlerle, peygamber mülahazalarıyla sallallahu aleyhi ve sellem test etmiş. Selefi salihin anlayışıyla elemiş, ince elemiş ve her şeyi doğru görmeye çalışmışlar. Bunlar ahseni takvime mazhariyetin farkında olan insanlar ve bunlar bir yönüyle dünyalarını da mamur etmişler. Villalarla, saraylarla, köşklerle, gemilerle değil. Müstakim yaşamışlar, İnsanlara hayırlı olmuşlar. Yaşama yerine yaşatma duygusunu ikame etmişler. Alemin saadetini saadetlerine tercih etmişler. Evrensel huzur adına hiç durmadan bir yarış atı gibi koşup durmuşlar, kalpleri duruncaya kadar. Ölümlerinin farkına varmamışlar. Nerede öleceklerini hesaba katmamışlar. O manada dünyayı değerlendirmiş, biri bin yapmışlar. Bir tohum atmışlar toprağa, kuvve-i imbatiyesi güçlü öyle bir yere atmışlar ki, birden yüz başak çıkmış. Her başakta onlarca tane çıkmış. Ve binlerce, bir tek tohum binlerce tohumu, tohumu değil. Evet, mübarek tohumu, çekirdeği netice vermiş. Dünya hayatı böyle değerlendirilmiş. Dünya böyle değerlendirilince bunlar ahiretin koridoruna girmişler demektir. Dünyayı ahiretin mezrası görmüşler demektir. Tekvini emirlerde Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellisini, onları birer mecali olarak müşahede ederek temaşa etmişler demektir. Birer mazhar görerek temaşa etmişler demektir. İşte böylece hem dünyalarını hem de ukbalarını mamur etmişlerdir.
Buradan gidince hiç inkisar yaşamazlar. Daha güzel bir yere gidiyoruz. Mesele sadece Hazreti Mevlana'ya rahmetullahi aleyh rahmeten vasiaten ve rahmetullahi ala emsalihim. Allah'ın binlerce rahmeti onun ve emsalinin üzerine olsun. Ölümü sadece o şebi arus görmemiştir. Dünyayı mamur etmiş, onu çok iyi yaşamış, değerlendirmiş bir yönüyle. Günahlarını o rahmetin deryası içinde eritmiş. En küçük günahlar karşısında bile hemen bir arınma kurnasına koşmuş. Amanın demiş, Anadolu'da bazı yerlerde kullanırlar. Amanın demiş. Yerinde istiğfar, yerinde tövbe, yerinde inabe, yerinde evbe ile bir arınmış ki, günah gelip ona sap olduğuna da olacağına da bin pişman olmuş. Bazen şeytan insana musallat olur. Fakat ahmak öyle musallat olur ki şuurlu bir insana toslamıştır. Bu da bir sürü antibiyotik alır orada. Bunun o toslamasıyla vücuda bıraktığı mikrobu elli defa çürütür, eritir ve yok eder. Bu defa şeytan ellerini dizlerine vurur. Tuh der. Günah işlettim ama adam bir tövbe yaptı ki ya, benim işlettiğim günahın on katı ona kazanç kazandırdı. Ha, günaha teşvik değil mi? O katiyen mukatebeten. İnsan bilmeyerek zelle yaşayabilir. İnsanın iftihar tablosu lâlü güher sözleriyle buyuruyor ki, Adem hata etti, evlatları da hata etti. Adem unuttu, evlatları da unuttu. Genetik, beşeri genetik bir hususa dikkati çekiyor. Tabiatımızda olan bir şey dikkati çekiyor. Ne kadar dikkatli yaşarsanız yaşayınız, mukarrebine göre zelle adıyla, ünvanıyla mutlaka başınıza gelebilir o. Gelebilir, gelmeyebilir de Allah'ın eylemesiyle. Ve seviyenize göre de hakiki mahiyetiyle, mecaz değil, hakiki olarak gelebilir. Hafizan Allah. Fakat sürekli onunla savaş içindeyseniz, bir geldiği an hemen bir balyoz gibi şuur balyozunu tepesine indiriyor. Daha doğrusu iman, izan balyozunu, ihsan şuuru balyozunu tepesine indiriyorsanız, günah geldiğine de geleceğine de bin pişman olur. Bir. İkincisi, siz o şuurun abidesi, o şuurun kahramanı iseniz Allah'ın izni inayetiyle altmış sene evvel bir göz kayması günahı yaşamışsınız. altmış sene evvel bir kulak kayması günahı yaşamışsınız. altmış sene sonra aklınıza geldiği zaman tuh benim gibi nankör insana. Bu tuh dediniz ya, dudaklarınızdan sıçrayan tükürükler Defterinizdeki o günahın üzerine bir kere daha konar, bir kere daha konar, bir kere daha konar. Ne diyor biliyor musunuz öyleleri için insanlığın iftihar tablosu? İftihara medar, iftihara esas beyanlarıyla. Ne mutlu o insana ki defteri hasenatında çok istiğfar bulunur. Bir tane günah işlemiş ama fakat beş yüz tane estağfirullah demiş ona. Hatta her deyişi tek deyişe de bağlamamış. Elf elf estağfirullah demiş. Milyon milyon estağfirullah. Trilyon trilyon estağfirullah. Arap milyon milyon estağfirullah demiş. Demiş. Bir tek kusura karşı öyle bir metafizik gerilim içinde onun üzerine yürümüş ki, inanın şaka yapmıyorum yani. Şeytan ettiğine de edeceğine de bin pişman olacaktır. Keşke ben buna böyle bir iğne ucuyla dokunmasaydım. Bir iğne ucuyla dokundum ama adamda öyle bir immün sistemi gelişti, öyle bir metafizik gerilime geçti ki ettiğime de edeceğime de ben bin pişman oldum. Gerçek mümin budur. Yoksa günahlarına kılıf arama, başkalarını suçlamak suretiyle bir yönüyle perdeler oluşturma, algı oluşturma, esas günahkar başkası, onu bizim cephemizde cephe, cepheyi, kutsiyeyi, münezzehemizde aramayın zinhar, çarpılırsınız bak. Çünkü aslında değil yani bize günah isnadı, bize dokunma bile ibadettir. Mülahazasını taşıyan günahın nasıl şeytani bir iş olduğunu, haramın nasıl şeytani bir iş olduğunu, yalanın nasıl şeytani bir iş olduğunu, iftiranın nasıl şeytani bir ayak oyunu olduğunu bilemeyen bu gafiller başkalarını suçlamak suretiyle onu örtmeye çalışıyorlar ama işledikleri o kocaman günah yırtığını alemi suçlamak suretiyle yapacakları bu yama, evet nasıl diyeyim bunu biliyor musunuz? O koskocaman yırtığı bu türlü mazeret yaması nasıl diyeyim? Vallahi, billahi, tallahi kapamaz. Nerede kapamaz? Nezd-i üluhiyette hiç kapamaz. Defterde hiç kapamaz. Maşeri vicdanda hiç kapamaz. Tarihin sayfa satırlarında, paragraflarında da hiç kapamaz.
Yadı cemil olacakken bir insan başkaları tarafından hayırla yad edilecekken yadı kabih olur. Gelenler hay Allah cezanı versin. Lanet okulacak cebabireye lanet okulduğu gibi. Allah cezanı versin. Meğer sen bir melun adammışsın. Biz de aldanmışız. Öyle dedirtme yerine en küçük bir günah karşısında bile, dağlar cesametinde bile olsa günahları eritecek bir teveccühü tamla o günahın üzerine gitmek, o icebergleri onun için, günah iceberglerini onun içinde eritmek, tuz buz etmek, Allah'ın rahmetinin genişliği bunu yapar. Günahta ısrar etmemek, yaptığı günaha mazeretler araştırmak, o günahta ısrar ve temadinin en önemli referansıdır. Bir kere mahsursuz göründü mü o melun şey insanın nazarında bir tane daha yapar, bir tane daha yapar, bir tane daha yapar. Günümüzde bazı seviyesizlerde gördüğünüz gibi bir kere yalan söyleyince bu defa yüz defada söyleyebiliyor, iki yüz defada söyleyebiliyor. Bir kere iftira edince değiştiriyor formatını, birkaç defa daha aynı iftirayı yapabiliyor. Bir kere isnatta bulununca format değiştiriyor, birkaç isnatta daha bulunuyor. Bir kere tehcire, bir kere tenkile, bir kere ibadeye, bir kere seddü ebvâb-ı hizmetina ve harekatina ve cemaatina ve müessesatina. Sizin hizmetinizin, hareketinizin, müessesatınızın kapılarına bir kere kilit vurmaya kalktı mı, bu şeytani yolda temadiye düşüyor hiç farkına varmadan. Çünkü hadisin beyanıyla her günah bir başka günaha çağrıdır. Günah anında hemen tepesine bir balyoz indirip onu ezmezseniz şayet kalpte bir leke bırakır. Başka günahlar veya şeytan veya nefsi emmare, burası bize müsait bir zemin. Hani dişin dibinde dişi eritmeye, çürütmeye, yemeye müsait bir tane virüs o dişe musallat olunca hemen etrafına borazan ağzını alır, çağırır. Burada ben müsait, açık bir zemin buldum ve kendi hesabımıza kapadım. Gelin bu madeni hep beraber işletelim. Bu dişin canını okuyalım falandır. Aynen onun gibi. Günah da böyle bir Allah belasıdır.
İmanı olan, iz'anı olan, gerçek yiğit olan insan, ne olursa olsun, günahı ne seviyede olursa olsun, müminse hakikaten, öbür tarafa inanıyorsa, yapılan her şeyin yazıldığına inanıyorsa, Kirâmen Kâtibîn'e inanıyorsa, Allamul Guyub'a inanıyorsa, defterlerin orada açılacağına inanıyorsa ve insanın mazhar olacağı veya maruz kalacağı şeyler o defterin deşifre edilmesine göre eğer ortaya döküleceğine inanıyorsa, ne yapar biliyor musunuz? Bir günah işlemişse, bir hata işlemişse, yiğitçe halkın karşısına çıkar der ki, ben çaldım, ben çırptım, ben harama el uzattım, ben harama baktım, ben kendi yakınlarımı korudum, kendi yakınlarımı düşündüm, ben bazı kimseleri vesayetim altına aldım, onları halayık, kapı kulu gibi kullandım, aynen Firavun'un kendi kavmini gibi kullandım. Ben bütün bunları yaptım, hata ettim. Tövbeler tövbesi bir de hata etmeye itiraf ediyorum bunu. Derse inanın çok ağır bir şeydir bu. Fakat nezd-i uluhiyette hora geçen öyle bir itiraftır ki Allah siler, süpürür, götürür. İnsanlığın iftihar tablosu Amr ibn As elini sıkarken beyat esnasında elini öyle sıkıyor ki Allah Resulü beyatta el sıkmanın onun el sıkmasıyla farklılığını hissediyor. Nedir bu halin diyor. Ya Resulallah çok kötülükler yaptım, bunu bağışla diyor. Hakikaten o güne kadar da çok kötülük yapmış. Ya Amr diyor, bilmiyor musun? İslamiyet'e girme ama hakiki girme. Onun ötesinde her şeyi siler, süpürür, götürür. İşte böyle bir arınma kurnasına gitmek, bu orada arınmaya çalışmak, kusurunu, suçunu itiraf etmek, aksine kusura, suça bahaneler bulmak, gayri meşruyu meşru göstermek, haramı mubah gibi göstermek, hak yemeği mahsursuz gibi göstermek, hiç farkına varmadan adım adım insanı küfrün gayyasına, öbür tarafta da cehennemin zift kuyularına atar. Hafizanallah. Gerçekten yürekten inanmış mümine düşen şey, günaha karşı mesafeli durmaktır. İnsanlığın iftihar tablosu şöyle buyuruyor: Allahümme ba'id beynena ve beynel hataya kema ba'atte beynel meşriki vel mağrib. Allah'ım benimle hataların arası. Kaldı ki hata buyuruyor yine o. Hata ve nisyan ümmetimden merfudur.
Yanlışlıkla bir olumsuz şey yapmış. Allah benim ümmetime bunu yazdırmayacaktır. Unutarak yaptığı şeyi de yazdırmayacaktır. Ama bakın insanlığın iftihar tablosunun hassasiyetine ki, e, burada antiparantez ifade edeyim, haşa ki o hata işlemiş olsun. Haşa ki o bir nisyana maruz kalsın. Ama şöyle buyuruyor: Allahümme ba'id beynena ve beynel hataya. Allah'ım benimle hataların arasını mağrip meşrik, yani iki nokta arasındaki mesafe kadar aç diyor. Yani sonsuzluk derecesinde aç diyor. Kema ba'atte beynel meşriki vel mağrib. Ve bununla yetinmiyor. Allahümme nakkini minel hataya kema yunakka sevbül ebyedu mined denes bil ma'i ve selci vel berd. Allah'ım benim hatalarımı nakkini minel hataya, hatalarımı temizle, pak eyle. Hem de tahir değil buna da. İrsil değil yani, yıka değil, temizle değil. Nakki diyor. Tertemiz öyle bir şey olsun ki sanki hiçbir şey bulaşmamış, izi üzerinde kalmamış gibi. Öyle bir temizleme ifadesiyle kurban olayım sana ben. Kema yunakka sevbül ebyedu mined-denes. Elbiseye pis bulaşmış elbiseye, o pisliğin ondan yıkandığı gibi bir hatam varsa öyle temizle diyor. Kema yunakka sevbül ebyedu mined-denes veğsilni bil ma'i ve's-selci vel bered. Beni su ile, yağmurla, doluyla, burada da önemli şeylere. Çünkü onlar henüz yeryüzüne inmeden, kolibasili falan filan bulaşmadan yağmur suyu, dolu suyu, kar suyu, bunlar temiz olduklarından dolayı işte onlarla yıkanması meselesi çok önemli. Bu da ayrıca insanların üzerinde durmaları gerekli olan husus. Ayrı bir konu olduğundan dolayı geçiyorum onu ben. İnsanlığın iftihar tablosu temsil konumunun gereği, rehberlik konumunun gereği, kendi böyle demek suretiyle arkasındakilerine, sizlere, bizlere diyor ki, bak böyle yapın yani siz de. Siz de en küçük bir hata karşısında göz kayması, kulak kabartması, dil oynatması, bir hırıltıya düşme, bütün bunları birer kocaman günah görerek hemen bir arınma kurnasına koşunuz. İtiraf ediniz Allah karşısında. Hani o camilerde imam tövbe istiğfarı vardır. Manasında bir mahsur yok. Fakat bizim Türk milletinin esas icat ettiği bir tövbe şeklidir. Öyle tövbe de yapılabilir.
Estağfirullah, estağfirullah azim el kerim, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Türkçe. Eğer benim elimden, dilimden, ağzımdan, gözümden, kulağımdan ilave edebilirsiniz. Ayağımdan, tırnağımdan, başımdan, saçımdan, yüz iç mizazlarımdan, göz kırpmalarımdan, koku alıyor gibi bir tavır girmemden, kulak kabartmalarımdan, yanlış adım atmalarımdan, yanlış el uzatmalarımdan sayabilirsiniz ne kadar varsa. Ne kadar günah vaki ve sadir olduysa ben anların, bu eski onların yerinde anların cümlesinden tövbe ettim, nadim oldum, pişman oldum. Yetmiyor. Bir dahi işlememesine, ya iyisen öyle yani. Bir daha işlememesine azmü cezmü kasteyledim. Yani vallahi billahi tallahi bir daha yaparsam ben kalleş oğlu kalleşim. Cami tevbe istiğfarı. Güzel. İnsan bunları söyleyebilir. Fakat bu formül bizim milletimize, Türk milletine ait bir şeydir. Yoksa Seyyidül İstiğfar var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in istiğfarları var. Hatta bütün onlara müracaat etmeden biraz evvel dediğim gibi elfe elfe estağfirullah min kulli zembin ve min kulli hatayin ve min kulli masiyetin ve min kulli ma la yuhibbu rabbuna ve la yarda. Rabbimin hoşnut olmadığı, razı olmadığı ne kadar densizlik varsa hepsinden istiğfar ettim dersiniz. Allah da rahmeti engin, sizin yaptığınız o şeyleri o rahmetin engin deryasına atar. Öyle bir derya ki o derya, koskocaman günah icebergleri bile düştüğü anla eridikleri an bir olur. Tuz buz olur. Sen de şaşar kalırsın onun karşısında. Öbür tarafa gittiğinde görürsün onu. Allah Allah. Kocaman bir de seni sevindirmek için yaparlar. Bu mevzuda asarı bergüzideden bir şey görmedim. Fakat Allah'ın o bir sevindirme huluku ilahisi var yani. Neden sıratın üstünden geçiyorsunuz, cehennemi görüyorsunuz? Çünkü cennetin zevkü, lezzeti, hazzı katlanır o zaman. Oraya tuf der geçersiniz. Öbür tarafa da öf be dersiniz, içeriye girersiniz. Bunun gibi size belki o hataların, bak kulum, şu bir iceberg gibi kocaman, adeta kutuplardaki buz parçası. Böyle bir günah işlemiştin ama yiğitçe günahını itiraf ettin, bana teveccüh ettin. Ben de onu böyle attım rahmet deryamın içine. Bak sen de bak nasıl tuz buz oluyor der Allah Celle Celaluhu. Haşa Zat-ı Üluhiyeti Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem demedikleri bir şeyi böyle demiş gibi söylemekten onlara sığınırım, beni bağışlasınlar. Fakat Rahmetini bir yönüyle müzaaf şeklinde size sunmak, size duyurmak için der der Allah. Şimdi mukarrebine göre bazı şeyler var ki, hani biz Efendimiz'e bile bildiğimiz, bilebildiğimiz siyer perspektifinden onda mukarrebine göre bir günahın sadir olduğuna dair bir şey bilmiyoruz yani. Ama bu türlü meselelere gelince onun o mevzudaki hassasiyetiyle karşılaştığımız zaman, yani ben Rabbimle olan münasebetimde bakın bilmeyerek bir şey yapmış olabilirim. Öyle bir şeydir ki bu mesele vahiy ile tenvir edilmediğinden, metlu gayri metlu vahiy ile tenvir edilmediğinden dolayı, evet, temkinli konuşmaya çalışıyorum. İhtimal ki ben de bilememiş olabilirim yani. Her şeyin böyle mubah çerçevesinde cereyan ettiği bir yerde. Ben de öteden beri yapa geliyorumdur onu. Ben öyle bir şey de yapmış olabilirim. Aslında onda bir mahsur yoktur. Fakat senin muradı sübhanine böyle tıpatıp uymuyordur. Tam örtüşmüyordur onunla. İşte bu türlü şeyler bir yani bakarken perspektifi onu aldığınız zaman onun o mevzudaki sözlerini bu şekilde yorumlamanız lazım. Bir ikincisi, o yaptığı her şeyde biraz evvelki mülahazaya bağlayın. Hep arkasındaki insanları hesaba katar yani. Çünkü o bir rehberdir. Rehberi kül, muktedayı ekber, azam, eşref, ala. Bu açıdan da bana bakın, ben ne yapıyorsam onu yapın yani. Bir imam olması itibariyle uyacaksınız ona. Rükûa gittiyse rükûa gideceksiniz. Kavmeye kalktıysa oraya kalkacaksınız. Secdeye kapandıysa ona secdeye kapanacaksınız. Kalkıp celse yaptıysa o celseyi yapacaksınız. Kadede bulunduysa kadeyi yapacaksınız. Selam verdiyse selamı yapacaksınız. İktidanın gereğini yerine getireceksiniz. İktidasıyla alakalı bir hususta meseleyi o espri içinde sunuyor. Yumuşakça bir sunuş. Hatta burada belki bir yönüyle kendinden sonra gelen mürşitler için bir kısım irşadın temel esprisi adına burada veya üslubu adına da bize bir done veriyor burada. Yani Allah birdir, peygamberler onun elçileridir, Kur'an Allah kelamıdır. Bu bir yönüyle sizin de aleme duyurmanız gerekli olan mesajdır. Ama bunu yaparken unutmayın yani önemli bir üslup var. Evvela meseleyi kendi üzerinize alarak deyin yani bu mevzuda. Belki bize üslup adına burada bir rehberlik yapıyordur. Kendinizden başlayın esasen. Aleyküm enfusekum. Meseleye öyle başlayın. Hemen başkalarının, özür dilerim, kusur ve kabahatlarını yüzlerine vurarak, ayıplarını yüzlerine vurarak onların ondan sıyrılmasını talep etmek çok defa tepkiye, reaksiyona sebebiyet verir.
O nasıl ben diyor yani. Kendini öne sürüyor. Ama mukarrebin ufku itibariyle dediğini diyor ki onda da hilafı vaki yoktur yani. Biraz evvelki mülahazalarla bakın o meseleye. Fakat mesele bizim hakkımıza gelince mecazdan, istiareden çıkar, buz gibi hakikat olur. Dolayısıyla siz hakkı, hakikati başkalarına anlatırken kendinizden başlayın. Allah'ım şöyle deyin yani. Arkadaş yani siz çok masum insanlarsınız. Bana öyle geliyor ve inşallah öyle olursunuz. İnşallah Allah beni yanıltmıyordur. Hakkınızda hüsnü zannım var. Hatta mülahazalarımı şu seviyede ortaya koymayı düşünüyorum. Allah beni de size bağışlasın. Mahşerde eğer ben düşmüşsem orada, sürüm sürüm isem inşallah elimden tutar beni de öbür tarafa geçirirsiniz. Kendine böyle bakarsın böyle. O insanlara zannediyorum bu üslupla vereceğiniz ders böyle elli tane kitapla anlatılacak şeyden daha müessir olur. İnsanlığın iftihar tablosunun bir yönüyle kendiyle alakalı ortaya koyduğu meselelerde Allahu alem bu üslup esprisine dikkat çekerek amanın buna dikkat edin, esasatı, usulü üsluba feda etmeyin. Kör hakim demeyin kör olsa bile. Ün görmüşüm, gün görmüşüm, iyi bir aşçıyım ben, iyi servis yaparım, gelsin baklava baştan demeyin. Meşru dairedeki şeyler hakikaten insana yeticidir bence. Ve men ya'şu en zikr rahman nuqayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Bir kimse Allah göz verdiği, basiret verdiği halde hakkı hakikati görebilecekken bir yönüyle körler gibi davranıyorsa, basiretsiz gibi davranıyorsa, akı kara karayı ak görüyorsa, hafizan Allah, Kur'an diyor yani, ya'şu temadi manasına geliyor. Ve men ya'şu en zikr rahman, Hazreti Rahman'ın zikrine karşı taamide bulunursa şayet, gördüğü halde, basireti ona erebileceği halde ermiyor gibi davranıyorsa, nukayyid lehu şeytanın, ona biz bir şeytanı ileti veririz. İliştiririz ona. Sırnaşıklaştırırız. Nukayyid lehu şeytanın fehuve lehu karin. Artık o da onun ayrılmaz bir dostu olur. Beraber sofraya oturur, beraber çarşıya çıkar, gözünü kontrol altına alır, kulağını kontrol altına alır, duygularını, nöronlarını kontrol altına alır. Sürekli böyle o yalancı, sahtekar, başkalarını suçlama adına uydurma dosyalar hazırlayan sahtekar savcılar, hakimler gibi sürekli dosyalar oluşturma suretiyle kortekse yerleştirir.
Sen de onları gerçekten hakikaten bir bilgi kaynağı gibi zannedersin, hiç farkına varmadan. Böylece seni bir yönüyle senin iradenle, senin temayüllerinle, meyelanınla, meyelandaki tasarrufunla kendi güdümüne alır. Farkına senin derken yani insanın, herhangi bir insanın, bir beyin oğlu. Yani hiç farkına varmadan sen zannedersin ki ben yapıyorum. Oysa ki senin nöronlarını ele geçirmiş, kortekse sahte hakim, sahte savcılar gibi, sahte polisler gibi sahte dosyalar yerleştirmiş. Doğruları yok edilmiş onların. Karıştırıyorsun, karıştırıyorsun, hep karşına olmayacak şeyler çıkıyor. Bunları anlarsınız siz, günümüzün ufku açık, aynı zamanda aydın gören, aydın düşünen insanları bu tür sahtekarlıkların nasıl şai, metai merguf halinde yaşandığını anlıyorsunuz zannediyorum. Tavziye lüzum var mı? Tasfiye lüzum var mı? Şiddeti zuhurundan muhtefi. Fakat zavallı insan o bilgi kaynaklarına bir arşiveye gireyim de ben bir bakayım hele ne bilgiler var. Fakat orada şeytanın doldurduğu sahte dosyalarla karşılaştığından dolayı hiç farkına varmadan kendini onun güdümünde bulacak. Benim şair arkadaşımın sözünü bir kere daha tekrar edeyim. İsyan deryasına yelken açmışım, kenara çıkmaya koymuyor beni. Evet. Hafizan Allah. Hiç farkına varmadan insan bir kütük gibi sürüklenir gider.